Üretmek için çalışmak gerekir.
Siz tarlanızda, bahçenizde
Alanya Belediyesi tarafından kırsal kesimde yaşayan vatandaşların kişisel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik sebze fidesi dağıtımının ikincisi yapıldı.
üretiyoruz. yüz, yüz bine yakın, yüz bin tona yakın
Ve belediyemiz olmak üzere Tarım İlçe Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda.
Alanya Belediyesi'nin Oba Mahallesi'ndeki park ve bahçeler serasında sebze fidesi dağıtımının ikinci etabı düzenlendi. Buradaki etkinlikte yer alan kırsal mahallelerin muhtarlarına domates, biber, patlıcan ve salatalık fideleri teslim edildi. Muhtarlar, belediyeye müracaat ederek isimlerini yazdıranlara talepte bulundukları fidelerini verecek. Alanya Belediyesi'nce kişisel ihtiyaçlarını karşılamak isteyen vatandaşlara bu yıl içerisinde ilki yüz yetmiş dört bin dört yüz yirmi ve ikincisi de yüz otuz altı bin sekiz yüz olmak üzere toplamda üç yüz on bir bin iki yüz yirmi adet fide desteği sağlanmış olacak. Fide dağıtımı için düzenlenen törene Belediye Başkan Yardımcısı Ali Yenial, İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Mehmet Rüzgar, Belediye Meclis Üyeleri Haydar Uyar, Nazmi Zavlak, Şahin Ararat ile Ahmet Top ve Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe katıldı.
İlçemizde her ne kadar turizm sektörü lokomotif bir sektör olsa da biz her zaman şunu önemsiyoruz. Tarım sektörü mutlaka turizm sektörünün bile önüne geçtiğine inanıyoruz. Çünkü başta otellerimiz olmak üzere dışarıdan gelen misafirlerimiz ve ilçemizde yaşayan üç yüz bin üzerindeki yurttaşımıza güvenilir gıdayı sofralarına gelmesi için gece gündüz çalışan bir üretici ordumuz var. Osman Tarık Özçelik Başkanıma da başarılar diliyorum ve tekrar sizin huzurunuzda hayırlı olmasını diliyorum.
çalışacağız arkadaşlar. Üreteceğiz. Yorulmadan e, yolumuza devam edeceğiz. Bizim en büyük sorunumuz insan. Tarımsalda da, hayvan, tarımda da, bitkisel üretimde de, hayvancılıkta da insan. İnsan gücümüzü iyi kullanmamız gerekiyor.
Protokol konuşmalarının ardından kırsal mahallelerde dağıtımı yapılması için fide yüklü kamyonlar yola çıktı. Bu kapsamda Başköy Mahallesi'nde yetmiş beş, Beldibinde altmış yedi, Fakırcalı'da yüz otuz bir, Karapınar'da dokuz, Şıhlar'da on yedi, Tırılar'da altmış, Yaylakonak'ta altmış sekiz, Alacami'de yetmiş dört, Öteköy'de kırk altı, Bayır'da yetmiş üç, Bayırkozağacı'nda altmış altı, Burçaklar'da altmış dokuz, Gözübüyük'te on yedi, Gümüşgöze'de elli iki, Güney'de altmış sekiz. Hacıkerimler'de yedi, Kayabaşı'nda otuz üç, Güzelbağ'da seksen dokuz, Akdam'da on altı, Karamanlar'da otuz iki, Orhan'da yirmi, Saburlar'da elli bir, Uğurlu'da elli dört, Üzümlü'de altmış altı, Bıçakçı'da altmış bir, Kuzyaka'da elli beş, Uğrak'ta yüz yedi, Özvadi'de altmış dokuz, Gümüşkavak'ta yüz kırk altı, İmamlı'da on dört, Hocalar'da seksen iki, Kocaoğlanlı'da altmış yedi.
Seki'de doksan sekiz, İspatlı'da yüz dokuz, Yenice'de elli beş, Değirmendere'de yirmi sekiz, Asmaca'da otuz beş ve Süleymanlar'da doksan dört kişiye dağıtılması planlanırken, kişi başı on beş adet fide verilecek.
Burada bu organizasyonu hem ilçe tarım müdürlüğümüzle, hem ziraat odamızla, hem de saygıdeğer muhtarlarımızla birlikte yapmaktan çok büyük bir kıvanç duyuyoruz. Bunun devamı inşallah geliştirerek devam edecektir.